Merhaba. Biz ev tipi ana kucağı olarak Joie markasını tercih ettik. Bunun bir böyle ana kucağı var. Bu da manuel gibi. Bir de otomatik olan bir tane var. Biz bunu tercih ettik. 5 farklı müzik ve doğa sesi olan bir bölmesi var şuranın içerisinde. Bir defa çok portatif, 3,5 kilo ağırlığında, evde kolaylıkla kullanılabilecek, her yere koyulabilecek kadar. Şöyle bölümleri göstermiş kutunun dışında. Bir tane dönencesi var, sabitleyicisi var. Gayet kullanışlı görünüyor. Bir de açıp bakalım. Bizimki bunun siyahı. Burada grisinin resmi var. Evet, ana kucağımız açıldığında bu şekilde siyah rengi. Çok sevimli. Şöyle dönencesi var bir tane. Bu bahsettiğim bölmede şurada gördüğünüz gibi müzik, kuş sesi vesaire, açma, kapama, ses artırma, azaltma bölmeleri var. Cırt cırtlı bir bölümle kapatılıyor. Şöyle arkasından sabitleyebiliyorsunuz veya şunu çekerek şöyle sallanır hale getirebiliyorsunuz. Evet, ana kucağımız da böyle.